Hazreti Ayşe ise Peygamberimizin ahlakını şöyle anlatıyor. Resulullah'ın ahlakı Kur'an'dı. Resulullah şahsı için hiçbir zaman kin tutmaz ve intikam almazdı. Bir şeye kızarsa ona Kur'an kızdığı için kızardı. Bir şeyi beğenirse Kur'an onu beğendiği için beğenirdi. Resulullah iki şeyden birisini tercih ederek olsa muhakkak onların en kolay olanını seçerdi. Şayet o kolay olan şey günah bir şey ise Resulullah ondan daha insanların en uzak duranı olurdu. Ne kötü söz söyler ne de kimseye kötülük etmek isterdi. Resulullah konuşurken sözleri birbirine ulamaz, uzatmazdı. Sözü ayıra ayıra söyler, dinleyenlerin gönüllerine sindirirdi. Bir şey anlatırken de kelimeleri tane tane söylerdi. O kadar ki isteyen onları sayabilir, ezberleyebilirdi. Küçük yaştan itibaren Peygamberimizin terbiyesi altında bulunan, peygamberliğinden sonra da her zaman ve her an onunla birlikte bulunan ve mübarek neslinin devamına vesile olan Hazreti Ali ise sevgili Peygamberimizin ahlaki güzelliklerini şöyle sıralıyor. Peygamber Efendimiz her zaman güler yüzlü, yumuşak, yumuşak huylu ve engin gönüllüydü. Asla asık suratlı, katı kalpli, kavgacı, şarlatan, kusur bulucu, dal kavuk ve kıskanç değildi. Hoşlanmadığı şeyleri görmezlikten gelir, kendisinden beklentisi olan kimseleri hayal kırıklığına uğratmaz ve onları isteklentisi olan kimseleri hayal kırıklığına uğratmaz ve onları isteklerinden bütünüyle mahrum etmezdi. Üç şeyden titizlikle uzak dururlardı. Ağız kavgası, boş boğazlık ve faydasız şeyler, şu üç husustan da titizlikle sakınırlardı. Hiç kimseyi kötülemezler, kınamazlar ve hiç kimsenin ayıbını ve gizli yanlarını öğrenmeye çalışmazlardı.